Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Bugün sekizinci AGALARA EŞLİK bölümünde Junior Can'ı tekrar misa şey, misafir ediyoruz. Kendisinin daha önce elli K videosu falan vardı herhalde kanalda. Onunla bir ufak peek yapacağım. Kendisinin bugün altmış K olmasına eşlik edeceğiz. Buradaki elli dokuz bin dokuz yüz seksen beşe aldanmayın. Şu anda elli dokuz bin dokuz yüz altmış yedi kupa. Şimdi dört oyun falan beraber oynayacağız. Eee... Galiba Jüpiter bir şöhretine sahip. üçe üç zafer on bin sekiz yüz kırk dört, tekli zaferi bin iki yüz doksan bir, çiftli zaferi bin iki yüz altmış dokuz. otuz iki max kazanma serisi var. Petito klanına üye. Bir sıkıntı var burada. Ee, kullanıcı adı biraz sıkıntılı. Şu an Master altmış hesabı en yüksekte dokuz bin iki yüz altmış bir. Burada bir maç yerine pini var. Parlak Mortis var. Ee, hesap iki bin yirmi bir açılmış. seksen beş karakter var. üç, altı, dokuz, on iki, on beş, otuza yakın max var. Eyvallah. Şimdiden kendisine e, altmış K hayırlı olsun diyoruz. Eşlik eden arkadaşları ise sadece Berkay yeni geldi. Hoş geldi. Şöyle hızlıca hazır bastık. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Namso'ya bayağıdır yok Tunacığım. Yarın çekik mi benim diyor. Yok, bugün çekeceğiz. Bugün aradan çıkacak. Ha, adama bak, kale önünde gol atıyor, ben uyuyacağım diyor. Yok ya. Aa. Valla sekiz biti bu kadar iyi kullanan birini görmemiştim uzun zamandır. Abi zıplayan şeyler falan var karşıda. Hayırdır? Ne haber? Bilmiyorum abi. Ben onun yerine uyurum abi. Olur. Abi bu maç bu maç biraz gereksiz uzadı ama olsun abi. Kaldığımız yerden devam ediyoruz hızlıca. Ne oluyor lan Mortis? Gücün ineklere mi yetiyor ha? Eşek. Ben buradan gol atar mıyım? Yok abi, atamam. Yine inanılmaz oynadık. Abi üç bin beş yüz abine hayırlı olsun. Abone diyecekti herhalde. Teşekkür ederim kardeşim.
Of. Bravo lan Berkay. Bir de gol atarsam var ya. Çizgide kaldı herhalde. Hızlıca devam. La sekiz bit yürü lan. Bak işine. Of. Yok etti resmen. Şöyle pası attık. Kalenin içine girme yüzsüzlüğü yapar mı derken yaptı çünkü video sahibi abi. Her şey hazır. on k abone de bizi unutma abi. Unutursam kanım kurusun. Hadi bak. Gidiyorum arada. Lan kalk. Evet abi kaldığımız yerden devam ediyoruz. Gel bakalım buraya senli mendi. Ya yanlış yere attık anasını satayım. Abi bir kişi hep ileri koşsun ya. Of. Aha. Orada bir kurabiye fırınıyla temizlik yaptık abi. Allah bereket versin. Aksımızı kullandık. Şu arkadaşları yaktık. Topu da attık. Of. En çok hasar vermişiz. İki tane adam öldürmüşüz. Biz daha ne yapalım be? Kalkacaksın. Yok. Evet abi devam ediyoruz. Ulan Can keşke kapıyı da açaydın be. Orada neler oluyor neler. Neler oluyor neler. Şöyle bir şey yapacağım. Kimse yok değil mi orada? Light'ı uzaktan kaleyi gördü ve tıklattı. Devam. Aha. Cayır cayır yaktı bizi be. Burak uyumuş.
Aha, nasıl kaçtık lan oradan? Duvara sıkıştı. Devam et. Yat aşağı. Aa. Evet, bakalım Burak'ın oynama şekline. En son uyuyordu. Ya Allah'ım, köpeğin elinde tabancanın ne işi var ya? Ben bu işi bitiririm arkadaş. Lan Light'i, lan Light'i. Resmen golümüzü çaldı ya. Olsun abi, kaldığımız yerden devam. Of, beş kill almışız. Şöyle bir profil inceledik yine. elli dört elli, elli dokuz bin dokuz yüz doksan dört belki de son oyun. Ee, şimdiden herkesin eline koluna sağlık. Kardeşime de ee, altmış K hayırlı uğurlu olsun diyoruz ve hazırı bastık, devam. <clears throat> Abi ben gidiyorum, kendine iyi bak abi. Ali İhsan'cığım görüşürüz bebeğim, kendine iyi bak. Oo, rakip sıkıntı. Bozar mı diye bakacağız. Şimdi alev alev cayır cayır yanan birine alev atarsak ne olur? Onu deneyeceğiz. Adamın götü tutuşa tutuşa kaçtığı cana bak ya. Bu arada kargaları hiç sevmem. Harbi kargaları hiç sevmem. Şu oyun kaybedersek çok büyük söverim bu arada, haberiniz olsun. Ufak bir şeydir yani. Tehdit olarak algılanmasın da ufak bir bilgilendirme diyelim. Ulan karga. Ulan karga. Sen de elbet hata yapacaksın. Kapının önü, mapının önü hepsi açık arkadaşlar. Berkay da uyuyor herhalde. Ne oluyor abi? Karga hoş geldin. Sen bir öl kardeş. Ne oluyor abi? Ne oluyor? Şu topu alıp gitmek ne kadar zor olabilir ki ya? Yürü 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 yürü. Hadi yürü hadi yürü. Abi niye veriyorsunuz karşı? Aç topu.
Bak attım, yukarısı bomboş ha, haberiniz olsun. Yukarısı bomboş. İnanılmaz bir asist daha geldi. İnanılmaz bir asist daha geldi. Evet abi, beş ve beşte amaç adam öldürmek değil, kaleye gol atmaktır. Futbolun F'sini biliyorsanız dahi bunu idrak etmesi çok zor değil. Biz de tam olarak onu yapıyoruz. Yani demem o ki gelip de bu videolara oynamayı bilmiyorsun yazan olursa onun aklını ka- karıştırırım. Hoppa şaka. Gel bakayım. Yat aşağı. Fırın aşırı ısınınca böyle patlamalar oluyor arkadaşlar. Yok. Vermem abi topu. Hadi gelin de alın. <laughs> Evet abi. Bu iş buraya kadar zor da olsa kazandık. Jeolog lakabıyla Berkay Yıldız oyuncu olmuş. Herkesin eline koluna sağlık. Junior Can kardeşimin profiline bakıyorum. altmış bin üç. Daha ne olsun. Bu kadar yeter. Bu kadar yeter. Paramı geri istiyorum. Evet arkadaşlar. Bu videoyu da izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Serinin geri kalan videolarında görüşmek üzere. Ee, kendinize iyi bakın. Allah'a emanet.